Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2020 yılı bilanço serimize devam ediyoruz. Bugün REYSAŞ Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı firmasının açıklanan 2020 bilançosu ile temel analizi ve teknik analizi yapacağız. Analizlere başlamadan önce arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Buyurun gelin birlikte başlayalım. Arkadaşlar burada baktığımız vakit REYSAŞ Gayrimenkul tarafına aktif büyüme tarafında bir önceki seneye göre 1 puanlık bir artış yapmış. %1'lik bir artışı var. 23'ten 24'e gelmiş arkadaşlar. Net kar büyüme tarafında bir daralması var şirketin. 158'den 25'lere düşmüş. Öz sermaye karlılığı tarafında da %47'den %24'e düşmüş. Öz sermaye tarafında da bir daralma yaşamış. Fiyat kazanç tarafından birazdan bahsedeceğim. Şurada hemen şunu söyleyeyim. Hisse başı kar tarafında da 2.23'ten 1.67'ye doğru geri çekilmiş şirket. Zor bir süreç gayrimenkul firmaları için ama REYSAŞ buna rağmen iyi bir bilanço açıkladığını söyleyebilirim. Borç kaynak oranına baktığımız zaman arkadaşlar önemli verilerden birisi %39'muş, yine %39'da kalmış. Yani bu zor süreçte şirket ekstra borçlanmaya gitmemiş, kendini çevirebilmiş. Bunu söyleyebiliriz. Öz sermaye karlılığı bizler için en önemli değerlerden birisi. Bir önceki sene %38 büyümede olan REYSAŞ bu sene %21, %22'lik bir büyümede. Hafif bir geri çekilme yapmış burada. Lakin pozitifte olduğunu söyleyebiliriz. Şurada da brüt esas faaliyet kar marjı. Buradaki gelen büyüme de brüt esas faaliyet kar marjına bakalım. 87'den 88'e çıkmış. Buradaki esas faaliyetlerinden geldiğinde burada görebiliyoruz. Brüt esas faaliyet kar marjından daha demin yıllık bazda söyledik. Aktif karlılığa baktığımız vakit arkadaşlar bir önceki sene 21'miş, bu sene 13 olarak açıklamış. Cari oran ve likit oran tarafına bakarsak cari oranının biraz düşük olduğunu, likit oranının yani işte kabul edilebilecek seviyede fakat cari oranın düşük olduğunu söyleyebiliriz. Bunların ne olduğunu da eğitim serimizde görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen buradan da bakalım <clears throat> benzer değerlere. Şurada arkadaşlar bir sene önce şirketin net kar marjı yıllık bazda 256.4 iken bu sene 157.1'e düşmüş. Öz sermaye karlılığından bahsetmiştik. 38'den 22'ye düştüğünü. Brüt esas faaliyet kar marjındaki 1 puanlık artışı söylemiştik. Yıllık satış gelirlerine baktığımız zaman arkadaşlar 88.8'den burada 90'a çıkmış. Burası pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Esas faaliyet kar marjı da 86'dan 87'ye, burada da 1 puanlık artış olduğunu söyleyebiliriz. Peki sektörüne göre nasıl arkadaşlar? Bizim için önemli değerlerden birisi bu. Baktığımız vakit arkadaşlar gayrimenkul yatırım ortaklığı sektörü 31 iken REYSAŞ 3.6. Yani ciddi o anlamda ucuz kalmış. Bilançosunda da negatif bir durum yok. Yani daralmalar yok bilançoda. Bilanço geçen seneye göre daha az büyüyerek devam ediyor. Pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Ama buna rağmen şirket ucuz olduğunu, şirketin ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Burada da piyasa değeri, defter değeri tarafında da gayrimenkul sektörü 5.9 iken şirket 0.7 olarak kalmış. Burada da ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Burada dikkat çekmek istediğim şey şu. Şuradan şuraya ciddi bir sektörde bir artış olmuş gayrimenkul yatırım ortaklığı sektöründe. Burada ise REYSAŞ tarafında hala bir tepki yok. Bu dikkate değer bir durum. Bilginiz olsun. Yatırım tavsiyesi değildir. Özet analiz tarafında bakalım arkadaşlar. Şirketin net satışlarındaki artışlara. Net satışları geçen sene 214 milyonmuş. Bu sene 261 milyon olarak açıklamış. Esas faaliyet kar zararını 185 milyondan 229 milyona geçmiş. Normalde ben bu verilerin hepsini yüzdesel olarak artış veya azalışları söyledim. Bazı takipçilerimiz rakamları da merak ediyor. Yani kaç milyonmuş, ne olmuş gibisinden. O yüzden burayı da değinmek istiyorum. Bir önceki sene öz kaynaklar 1.6-1.7 milyar TL'ymiş. Bu sene 2.1 milyar TL'ye çıkmış. Şirketin piyasa değeri de 1.1 milyar TL'den 1.5 milyar TL'ye doğru ilerlemiş. FK oranlarından bahsettik. Bir de son olarak arkadaşlar size şurada şunu göstereyim. Borç kaynak tarafında şirketin borçluluğunun artmadığını söyledik. Net kar marjından bahsettik. Alacak devir hızı, pardon, aktif devir hızı sabit. Herhangi bir sıkıntı yok. Öz sermaye karlılığından da bahsettik. Sonuç olarak arkadaşlar temel analiz tarafında REYSAŞ iyi bir bilanço açıklamış. Geçirilen bu zor dönemde, bir yıllık zor dönemde iyi güzel bir bilanço açıklamış. Borçluluğunu artırmadan şirket yine de öz sermaye karlılığı tarafında büyümesini devam ettirmiş. Bunlar pozitif ve özellikle FK ve piyasa değeri, defter değeri tarafında şirketin ucuz olması bir fırsat olduğunu bizlere gösteriyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Bir de gelin teknik tarafına bakalım arkadaşlar işin. Arkadaşlar teknik tarafa baktığımızda REYSAŞ şurada 6.70'te bir zirveyi gördü. Ondan sonra ciddi satışlar yedi. Aralık ayın 8 Aralık itibariyle. Şu anda şurada baktığımız vakit şu düşen kırılım dün itibariyle kırıldı. Ben bu videoyu bugün seans kapanışında çekiyorum. Bugün de düşen kırılımın üstünde, yani yaklaşık %4 yukarıda bir kar bırakmış bugün. Fakat daha da %10'unu denemiş aslında. Bir tavan yapmayı denemiş. Oradan satış yemiş. Muhtemelen o da şuralarda alan insanlar, şu bölgelerde alan insanlar artık sattılar bunu. Veya şuralarda alanlar da karlarını realize ettiler. Lakin açıklanan pozitif bilançonun fiyatlanacağını düşünüyorum. Yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Sebebi de şu. Şuradaki arkadaşlar düşen kırılım kırıldı.
Yani eğer buranın aşağısında hareketler görseydik daha da düşeceğini söyleyebilirdik. Lakin bu düşen kırılımı kırmasıyla artık yukarı yönlü hareketlerini ve açıklanan bu pozitif bilançonun da vermiş olduğu enerji ve pozitiflikle yukarı yönlü hareket edeceğini söyleyebilirim. Tabii ki bunları söylerken Borsa İstanbul 100 endeksinin de takip etmenizde fayda var. Bunları söylüyorum. Sonuç olarak temel tarafta şirket pozitif ve ucuz olduğunu, teknik tarafta düşen kırılımı yeni kırdığını ve bugün hafif bir fiyatlama yaptığını yukarı yönde söyledik. Şu anda her iki tarafta da pozitif durum var. Bilginiz olsun. Şurada da momentum tarafında da daha yeni pozitife bir dönüş var. İzlemek lazım. Yani şuralarda mesela momentum pozitife dönüş ciddi bir yukarı yönlü hareket yapıyor. Burada da daha yeni bir pozitif var. Bakalım göreceğiz. Bu bilanço etkisiyle pozitif hareketler beklenmekte piyasada. Yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.